Hepinize merhaba canım öğrencilerim. Ben Vesile Öğretmen, sevgili altın sınıflarım. beşinci rounda hazır mısınız? Umarım hazırsınızdır. beşinci roundun özel bir anlamı var arkadaşlar. beşinci rounddan sonra e, son roundumuz olacak daha doğrusu. Daha sonra ortak sınava gireceksiniz. Adım adım dedik, e, anlayarak yapacağız dedik. İnşallah güzel notlar alacaksınız. Arkadaşlar her roundda yedi soru çözdüğümüzü hesap edersek yedi kere beş otuz beş tane farklı soru çözdüğümüzü söyleyebiliriz. O yüzden ben size tebrik ediyorum öncelikle. Ee, Arkadaşlar ortak sınava inşallah dediğim gibi çok güzel notlar alacaksınız. Yazılının P D F'ini açıklamalar kısmında da bulabilirsiniz. Daha fazla vakit kaybetmeden hemen başlıyoruz. Evet. Şöyle kendim de alıyorum ve başlayalım. Bir kasada bulunan armutun önce bir bölü altı kilogramı sonra iki bölü üç kilogramı satılmıştır. Buna göre kasada kalan armutları bulunuz diye sormuşuz. Ee, hadi bakalım. Şimdi arkadaşlar armutların önce bir bölü altısı sonra iki bölü üçü. Şimdi bu tür sorularda dikkat etmenizi istiyorum. Neden arkadaşlar? Bize orada kalan mı diyor, işte kilogramı mı önce mi sonra mı? O ifadelere çok dikkat etmeniz gerekiyor, tamam mı? Şimdi bir bölü altısı sonra arkadaşlar iki bölü üçü satılmış. O zaman ben bir bölü altı ile iki bölü üçü toplar mıyım? Evet toplarım. E buradan payda eşitlerim. Burayı bir ile genişletsem, burayı da iki ile genişletsem olur mu? Olur. bir ile biri çarpıyorum. bir veya hani bir sayı aslında bir ile çarpmak aynı şey ama bir bölü altı artı iki ile ikiyi çarptım dört. iki ile üçü çarptım altı oldu mu? Oldu. Yani toplamda beş bölü altısı satılmış mı? Evet. Bana dikkat edin. Kalanları bulunuz demiş. Arkadaşlar tamamı nedir? Daha doğrusu kalanları bulacağım. Yani ben birden beş bölü altıyı çıkartacak mıyım? Evet. Peki birin altında gizli bir var. Paydayı altı ile genişlettiğimde altı bölü altı eksi beş bölü altıdan cevabım bir bölü altı olur mu? Evet, bu da kalandır ki bana zaten kalanı soruyor. Anlaştık mı? Anlaştık. Bu arada bulunuz demiş, şurası nokta olacak arkadaşlar. Sizin P D F'inizde güzenli, doğru bir şekilde gelecektir. Birinci soruyu cevap attık. Hemen arkadaşlar ikinci soruyla devam edelim. Evet. Aşağıda verilen ondalık gösterimleri istenilen basamaklara uygun şekilde yuvarlayınız ve yazınız demişiz. Arkadaşlar yuvarlama ile ilgili net bir soru çıkacağız, çıkacak dedik ve biz olayı çözdüğümüzü düşünüyorum. Artık hani ben uzun uzun anlatmayacağım ama yine beraber yapalım. Neydi arkadaşlar? Bizden hangi basamağı istiyorsa önce onun altını çiziyorduk. Birler basamağını istemiş, çizdim. Daha sonra bunun karar vericisi kimdi arkadaşlar? Yani Basamakta mı kalacağını bir sonraki gideceğimini kim karar veriyordu? Bir sonraki basamak. Yani birler basamağı için onda birler basamağı. Onda birler basamağına bakıyorum. Ne var arkadaşlar? beş var. beş ne der? Sen bir sonrakine git der. Yani sıfır değil de cevabım ne olur arkadaşlar? bir olur. Harika. Gelelim ikinciye. Onda birlere göre yuvarlayın demiş. Onda birler basamağının altını çizdim. yedidir. Yani cevabım arkadaşlar şöyle yazalım. Cevabım ya yirmi altı tam onda yedi olacaktır ya da bir sonraki alan yirmi altı tam onda sekiz olacaktır. Karar vericisi kim? Yanındaki bir sonrakidir. Yani sıfırdır. Sıfır ne dersen dur der, bir yere gitme der. Yani cevabım yirmi altı tam onda yedidir. Anlaştık mı? Gelelim bir sonrakine arkadaşlar. Ne diyor? Yüzde birler basamağı. Yüzde birler basamağını çizdim. Nedir? sekizdir arkadaşlar. Yani iki ihtimal var. Nereye yapalım? Hadi şuraya yapalım. Ya altmış bir tam yüzde otuz sekiz olarak kalır ya da arkadaşlar altmış bir tam yüzde otuz dokuz olacaktır. Buna karar veren kimdir dostlar? Yanı bir sonraki yani binde birlerdir. altıdır. altı, beş ve beşten büyük mü? Evet. O zaman ne der? İlerleyebilirsin der. Yani cevabım şöyle hmm, hangi renkle yapalım? Şununla yapalım. altmış bir tam yüzde otuz dokuz olur. Anlaştık mı? Yani bir kere mantığını kavradığınızda çok kolay bir şekilde yapacağınız bir soru. Arkadaşlar burada gayet basit düzey. Biz bunun problemini de çözdük. Farklı soru tarzlarını da çözdük. Her bir roundda dediğim gibi farklı farklı sorularını çözdük zaten. Haydi geçiyorum üçüncü soruyla. beş litrelik teneke zeytinyağı sıfır tam yüzde yirmi beş litrelik yağ şişelerine dolduruluyor. Buna göre bu iş için kaç tane yağ şişesi gerekmektedir diye sormuşuz arkadaşlar. beş litreliği ne diyor arkadaşlar? sıfır tam yüzde yirmi beş. Aslında nedir? Ondalık işlemlerde bölmedir. Ondalık gösterimde bölmedir arkadaşlar. Yani aslında benden beş litreyi sıfır tam yüzde yirmi beşe bölmemi istiyor. Farklı farklı yollarla yapabilirsiniz. Size ta-, e, şeyim arkadaşlar, tavsiyem kesir haline çevirmeniz. Yani aslında beş bölü yirmi beş bölü yüz oldu mu? Oldu. Yani bana şunu diyor mu arkadaşlar? Soru ne diyelim? Birinci kesiri aynen yaz. İkinciyi ters çevirip çarp. Harikayız. Anlaştık mı? Evet, süper. Ters çevirip çarpı biliyorsunuz zaten. Tamam. Şimdi arkadaşlar sadeleştirmeleri yapalım. beş ile yirmi beşi sadeleştirdiğimde her ikisini beşe böldüğümde burada bir, burada beş kaldı mı? Kaldı.
yüzü de beşe böldüğümde cevabım yirmi olacak mıdır? Evet. yirmi tane şişe gerekir mi arkadaşlar? Gerekir. Anlaştık mı? Anlaştık. O zaman hemen e, önce silelim ve dördüncü sorumuza devam, ay özür dilerim, edelim. Bir kutuda sadece kırmızı ve beyaz bilyeler bulunmaktadır. Kutudaki kırmızı bilye sayısının beyaz bilye sayısına oranı altı bölü yedidir. Buna göre diyor beyaz bilye sayısının kutudaki tüm bilyelerin sayısına oranı nedir diye sormuş. Bakalım arkadaşlar, sadece kırmızı ve beyazlar varmış. Tamam. Kutudaki kırmızı bilye sayısının hemen yazıyorum. Bunu çok üstünde durduğum için bir daha şey yapmayacağım. Kırmızıların beyazlara oranı demiş arkadaşlar. Beyaz, kırmızı, beyaz, en büyük, Türkiye. Tamam, bunu yine yaptım. Seviyorum ama yapacak bir şey yok. Şimdi kırmızıların beyazlara oranını vermiş. Kırmızıların beyazlara oranı altı bölü yedi miymiş? Evet. Bana neyi soruyor? Beyaz bilyelerin beyaz bilye sayısının tüm bilyesine oranı. Yani beyazın kime soruyor arkadaşlar? Tüm. Peki beyaz neydi burada? yedi idi. Tüm ne olur? altı artı yediden on üç olur mu? Olur. O zaman cevabım yedi bölü on üçtür. Anlaştık mı? Oran olarak bulurum. Tabi bunlar hani altı ile yedi toplam on üç tane bilye diyemem arkadaşlar. Tamam, bunlar oran olduğu için böyle konuşuyorum. O zaman dördüncü soruyu da cebe attığımıza göre beşinci soruyla devam edelim. Dikdörtgen şeklindeki bir bahçenin uzun kenarının kısa kenarına oranı beş bölü ikidir. Buna göre uzun kenarın bahçenin çevresine oranını bulunuz demiş. Güzel bir soru. Ne yapalım? Hemen şöyle bir bahçe çizelim. Dikdörtgen bir bahçemi çizdim. Hemen kalemime geçeyim, unutuyorum yoksa. Uzun kenarının kısa kenarına oranı demiş. Yani uzunun kısana, kısaya oranı beş bölü iki miydi? Evet. Yani uzuna ben beş, uzuna beş, kısaya iki, kısaya iki desem olur mu? Olur. Peki bana neyi soruyor? Dikkat edin. Uzun kenarın, uzun ve şey vardı, huysuz vardı, hatırlıyor musunuz Keloğlan'da? E, tamam, böyle bir aklı bilgi. Uzun kenarın çevresine oranı demiş. Çevre. Yani aslında çevre. Şuraya da uzun yazalım da karışmasın. Oranını sormuş. Hadi beraber yapalım. Hangi rengi alsam diye bakıyorum. Şu rengi aldım. Uzun nedir arkadaşlar? Uzun kenarım beştir. Çevrem nedir? beşinci sınıftan biliyoruz, yani ilkokuldan biliyoruz bunu hesaplamayı. Tüm kenarların toplamı. Yani beş, beş ile ikiyi toplayıp arkadaşlar iki ile çarpabilirim. yedi çarpı ikiden de on dört cevabına ulaşabilirim. Veya beş artı iki artı beş artı iki aynı şeydir. on dört cevabına ulaşım oranını demiş, beş bölü on dörttür. Sıkıntı yok değil mi? Harika. O zaman geçtim sondan Bir önceki soruma, altıncı soruma. Y eşittir üç değeri için aşağıda verilen cebirsel ifadelerin değerlerini bulunuz demiş. Arkadaşlar yani çıkabilecek <laughs> değerlerin, yani dediğim gibi cebirsel ifadelerle ilgili tüm soruları çözdüğümüzü düşünüyorum. Ya direkt size şunu da sorabilir. Y eşittir üç için işte bu ifadenin değeri kaçtır? Yani bu kadar kolay da gelebilir. Her şeye hazırlıklı olmalıyız. Biz en zorundan en kolayına hepsini çözdük. Tamam mı? Öyle bakalım olaya. Evet. Y eşittir üç için diyor. Ne yapalım arkadaşlar? Ee, burada Y gördüğüm yere üç yazacağım. Bu kadar. Yani üç artı altıdan cevabım dokuz olacaktır. Birinciyi çözdüm. Geldim ikinciye. Ne yapacağım? Önce dört çarpı üç yapacağım artı iki. Yani on iki artı ikiden on dört olarak bulur muyum? Evet bulurum. Ve son olarak hani sorabilecekleri maksimum zorluk budur bu arada. Ha, yanına bir de artı eksi ekleyebilirler. Budur. Bakalım beş parantez içinde üç eksi bir bölü iki. Buradan beş çarpı iki bölü iki. Direkt ikiler sadeleşir veya çarpabilirsiniz. Hiç fark etmez. beş diyebilirsiniz veya beş çarpı iki on, on bölü iki yine beş cevabını bulabiliriz. Anlaştık mı? Harikasınız. O zaman arkadaşlar cebirsel ifadelerle hatta tüm roundumuzun son sorusuna gelelim. Eşkenar üçgenin çevre uzunluğu A artı sekiz birimmiş. Buna göre diyor eşkenar üçgenin bir kenar uzunluğunu cebirsel olarak ifade ediniz. Arkadaşlar bu soru şöyle, yani olay çok basit. Bir kenara pardon çevre uzunluğu A artı sekizmiş ya. Aslında yapmam gereken tek şey A artı sekiz bölü üçtür. Cebirsel olarak ifadesi bu kadardır. Olay bitmiştir. Tamam mı? Evet sevgili altın sınıflarım. Ee, bize bu arada mesela burada kare diye sorsaydı da dörde bölerdik. Tamam, o da öyle bir ek bilgi aklınızda bulunsun. Evet sevgili altın sınıflar, geldik <laughs> tüm roundların sonuna. Beşinci roundu da bitirdik. Umarım ortak sınavınız çok çok güzel geçer arkadaşlar. Hani dediğim gibi umarım sizin yapabileceğiniz şekilde e, zorluk düzeyi hani güzel, artık kolay, zor, hani çıkabilecek soruları bilmiyorum ama biz dediğim gibi çıkabilecek en zor sorudan çıkabilecek en kolay soruya hepsini çözdüğümüzü düşünüyorum. Güzel bir hazırlık yaptık. otuz beş soru demek bizim bir sürü farklı soru tarzı görmemiz demekti. Ee, şimdiden sınavlarınızda başarılar diliyorum. Belki bursluluk sınavında görüşmek üzere. Yani bursluluk sınavında yapacağımız hazırlıklarda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.